Aha açıldı. Abi vallahi açıldı. Açıldı abi. Babamın ölüm yıl dönümüymüş şifresi.
Bak bakayım bir şey var mı?
Aynı numarayla iki defa konuşmuş. Bu ne lan? Bir sürü de araması var.
Kim lan bu?
Şimdi öğreniriz kim olduğunu. Şunu bir arayayım da ben.
Dur sen dur. Dur buradan arayalım dur.
Alo.
Alo. Kimle görüşüyorum?
Kimi aradığını bilmiyor musun arkadaşım?
Artistlik yapma lan. Lan sen milletin bacısına sulanmaya utanmıyor musun oğlum? Söyle lan adını delikanlıysan. Söyle adını delikanlıysan.
Ha Sabri!
Alo. Kapattı.
Kimin canını yaktık ki? Neyse. Allah'tan tam zamanında tövbe ettik şu işlere. Neyse ben seni bir engelleyeyim de. Hatta telefonu da kapatayım. Gece gece hiç bunlarla uğraşmayayım.
Ne oluyor oğlum anlamıyorum.
Tamamen kapatmış.
Ay, ay ben şiştim. Bak, bak şiştim ben. Vallahi şiştim.
Ya tamam ya tamam. Herkes bir sakin olsun. Ben çözeceğim bu işi. Ben bulacağım merak etmeyin.
Nereden bulacaksın?
Bizim tüf tüf telefon işi yapıyor ya. Numarayı vereyim ona 5 dakikada bulur kim olduğunu.
Fırla, fırla Erkut. Bu gece bulmamız lazım bu herifi. Fırla! Fırla Erkut, fırla, fırla!
Abi. Buldum.
Kimmiş lan?
Kerem. Muhsin amcanın oğlu. Çapkın kandırmış kızı.
Aa, o bugün buradaydı.
Benim niye haberim yok lan? He? Benim niye haberim yok Nazmiye? Benim niye haberim yok?
Abi dur ya.
Rıza bırak kardeşim, öldüreceksin çocuğu. Bir şey olmuyor ona. Benim niye haberim yok? Niye bana söylemedin? Niye?
Benim ne suçum var be manyak? İşe dönsün diye gelmiş. Ne bileyim ben böyle olacağını.
Abi benim ne suçum var, haberim bile yok ya.
Yapma.
Sağ ol abi.
Kapalı. Açmamış hala çakal. Erkut, koş git Müslülerden arabayı kap gel.
Abi sen rahat ol ya. Ben çoktan haber verdim. Kapıda bekliyorlar zaten.
Aslanım benim. Git şurada rehberde Muhsin amcaların numarası var. Getir onu bana, getir. Bayramlarda arardık onu.
Erkut! Durduracağın yerde gidip bir de arabayı ayarlamışsın. Vallahi infazın yanar Rıza. Yapma. Ne olur yapma.
Karışma.
Sen hiç karışma yenge. Sen hiç karışma. Bu namus meselesi bu. Allah Allah. Bacımızı şehrin ortasında kaldıracaklar.
Kaçıracaklar yani. Biz de böyle elimiz armut toplayacak ha? Yok ya. Hayır bu niyeti ciddi de değildir ki. Ulan yemin ederim ortada kalacak kız ya.
Ben de görüyorum Rıza abi. Kaldırma maldırma diyorlar, yetişelim abi.
Ay ay ben böyle ağlıyorum galiba. Ay bayılacağım.
Erkut yürü. Burada katil olmak istemiyorum.
Gidelim artık.
Tamam, tamam.
Al getir, al getir.
Tamam.
Sabri'yi al.
Anne siz çıkmayın, bekleyin.
Bu çocuklar niye zılgıt çekiyor? Ay anne ne bileyim Allah'ın sen.
Buyurun, Yiğiterlerin evi.
Bırak şimdi Yiğiter'i. Kerem nerede?
Kerem Bey yok, Samet Bey burada.
Kim o?
Bilmiyorum Samet Bey, Kerem Bey'i arıyorlar.
Ver bak. Alo.
Sen kimsin?
Ben Samet Yiğiter.
Şerefsizin abisi demek. Nerede lan o şerefsiz kardeşin Kerem?
Şerefsiz Kerem.
Ne şerefsiz, sen kimsin?
Kenan'ın oğlu Rıza ben. Nerede o kardeşin Kerem? Kerem ver bana.
Verin telefona ya Kerem'i.
Ya kardeşim burada yok. O atölyede çalışıyor.
Ya demek atölyede. Şimdi gidiyorum atölyeye. Benim kız kardeşimi kaçırmak ne demekmiş gösteriyorum o Kerem'e. Geberteceğim lan o iti.
Alo. Aa, kapattı.
Kim aradı Samet?
Ya Kenan amcanın oğlu Rıza.
Ne olmuş?
Ayşe'yi kaçırmışlar.
Kim kaçırmış?
Bizim Kerem. O da gidecek, onu mu öldürecek? Anlamadım.
Aa! Sen çık şöyle dışarıda hepsini baştan anlat.
Ya.
İşine bak kız.
Bu ne lan bütün mahalleyi toplamışsın?
Ben dedim abi ya, çocuklar da gelsin işte.
Erkut abi senin için can alır can veririm abim.
Oğlum lan tamam tamam hadi. Tamam oğlum, Allah Allah.
Gel hadi yürü gidelim.
Hadi yürü.
Sabri abi gel abi gel abi gel abi gel.
Kadir gidip alsana.
Bekle Nermin bekle. Sabri abi Ayşe ablayı kaldırmış dediler. Doğru mu? Öyle bir şey yok abi, öyle bir şey yok. Kaldırma falan yok. Kaldırma diyor ya.
Sabri. İn aşağı diyorum bu tasını attırma beni.
Ben baba Bu işin dönüşü yok. Ayşe yedirmem ben kimseye. Dönüşü yok bu işin baba.
Kızdırma beni.
Allah! Allah sizi kahretsin!
Bas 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 bas.